Bakan Yerlikaya sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımında İstanbul'da HK'nın, İzmir'de EU'nun, Kastamonu'da GA'nın, Diyarbakır'da MFY'nin, Manisa'da AS'nin, Tekirdağ'da ÖÖ'nün, Van'da CÇ'nin, Muğla'da MT'nin, Karaman'da HB'nin, Mersin'de AFU'nun, Bitlis'te ÖB'nin elebaşılığını yaptığı 11 ayrı organize suç örgütüne yönelik jandarmamız tarafından düzenlediğimiz operasyonlarda 4,4 milyar TL'lik hesap hareketi bulunan 90 şüpheli yakalandı ifadelerini kullandı. Organize suç örgütlerine yönelik operasyonların kararlılıkla devam edeceğini söyleyen Bakan Yerlikaya, yakalanan şüphelilerin suç işlemek amacıyla örgüt kurmak, resmi belgede sahtecilik, nüfuzunu kötüye kullanma, görevi kötüye kullanma, suç delillerini yok etme, gizleme veya değiştirme, rüşvet, kamu kurum ve kuruluşlarının zararına nitelikli dolandırıcılık, uyuşturucu imal ve ticaretiyle suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanması suçlarından savcılıklarımızca haklarında soruşturma başlatıldı. Operasyonlar sonucu ruhsatsız tabancalar ile çok sayıda sahte sürücü belgesi, çek, senet, banka kredi kartı, bilgisayar, telefon ve dijital materyal ele geçirildi. Valilerimizi, operasyonu koordine eden Cumhuriyet Başsavcılıklarımızı, operasyonları gerçekleştiren il jandarma komutanlarımızı, kahraman jandarmamızı ve MASAK çalışanlarımızı tebrik ediyorum. Organize suç örgütlerine yönelik yürüttüğümüz mücadelemiz ve operasyonlarımız kararlılıkla devam ediyor ifadelerini kullandı.